Selamünaleyküm sevgili yediler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir inşallah. Beni soruyorsanız çok şükür ben de iyiyim. Biraz yorgun olsam da sizlere içerik üretmek bizleri mutlu ediyor, sizlere yararlı olmak. Ve bugün 3. yazılı çalışma örneğimizin sorularına bakacağız. Bu yazılı çalışma örneğindeki soruları yine ders kitabından faydalanarak hazırladım. İnşallah sizler için faydası olacaktır. Eğer 1 ile 2'yi izlemediyseniz muhakkak birinci çalışma örneğimizi 2'yi de izleyin. Çünkü içlerinden soru gelme ihtimali çok yüksek. 3'ü zaten şu an izliyorsun. Ve bir de birinci ünite full tekrar konu anlatımını da izlemeyi unutma. Kul olarak üstüne düşeni yaptıktan sonra inşallah yazılı da yüksek alırsın. Bu yazılı çalışma örneğine de ulaşmak için açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak ücretsiz bir şekilde PDF haline ulaşabilirsiniz. Bu çalışmalar sizler için, sizler de bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Hazırsanız şimdi 3. yazılı çalışma örneğimizin sorularına geçelim. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. Birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıda verilen ayette verilmek istenen mesaj nedir? Açıklayınız. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım diye buyuruyor Allah-u Teala. Ayetimize baktığımızda insanların ve cinlerin yaratılma amacı nedir? Allah'a kulluk etmektir. Biz bu dünyaya imtihan için gönderildik. Allah-u Teala hangimiz iyi, hangimiz kötü davranış yapacak diye bizi imtihan ediyor. Bu dünyadaki amacımız Allah'a kulluk etmek. Ayette insanın yaratılma amacı açıklanmıştır. İnsan Allah'a kulluk etmekle görevlidir. İkinci sorumuz, cinler hakkında bilgi veriniz. Cinler gözle görülemeyen varlıklardır. Ateşten yaratılmışlardır. İnsan gibi iradesi vardır. Onların da akıllı olanları vardır. Yani akılları vardır. Ve onların da Allah'a inananları ve inanmayanları vardır. Yazalım hemen. Duyularla kavranamayan ateşten yaratılan varlıklardır. Cinler de insanlar gibi iradeleri bulunan, yani seçim hakları var, bilinçli varlıklardır. İyi ve kötü cinlerin olmasının yanı sıra Allah'a iman eden veya asi olan cinler de bulunmaktadır. Birinci sorumuzun ayetine baktığımızda cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım diyor Allah-u Teala. Cinlerin yaratılma amacı da Allah'a kulluk etmektir. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Aşağıda görevleri verilen meleklerin adlarını noktalı yerlere yazınız. Bakalım görevlere. Eceli gelen insanın hayatını sonlandırır. Hangi meleğin görevidir? Azrail Aleyhisselam'ın görevidir. Ölüm meleğinin, Melekül Mevt'in görevidir. Hemen yazıyoruz buraya. Azrail Aleyhisselam. İnsanların işlediği iyilik ve kötülükleri kaydeder. Yazıcı meleklerdir. Diğer ismi nedir? Kiramen katibin melekleridir. Omuzlarımızda bulunduğuna inandığımız İslam inancına göre meleklerdir. İnsanın günlük hayatta yapıp ettiklerini kayıt altına alırlar. Kiramen katibin ya da yazıcı melekleri.
Mevsimleri ve tabiat olaylarını düzenler. Mevsimler yani tabiat ve rızık olaylarıyla kim ilgilenir? Mikail aleyhisselam ilgilenir. İnsanları kötülüklerden korur. İnsanları koruyan meleklere biz ne diyoruz? Hafaza melekleri diyoruz. Muhafızdan aklınıza gelebilir. Muhafız, hafaza. İkisinde de HFZ vardır. Muhafızın içinde de HFZ kelimeleri, ünsüz kelimeler geçiyor. Allah'ın emirlerini peygamberlere iletirler. Kim iletir? Cebrail aleyhisselam iletir. Benim ismim de Cebrail. Hemen buraya yazıyoruz. Vahiy meleğidir. İnsanlara dua ederler. Onların iyiliğini isterler. Hangi melekler? Rahmet melekleri. Kıyamet vakti geldiğinde sura üfler. İki defa sura üfleyecektir. Birinci defa sura üfleyince kıyamet kopacaktır. Yaşayan tüm canlılar ölecektir. İkinci defa sura üfleyince ölmüş bütün insanlar yeniden dirilecektir. Kimdir? Mikail aleyhisselam yazmışız ama burası ne olacak? İsrafil aleyhisselam olacak. Burada bir yanlışlık yapmışım. Çünkü sura üflemekle görevli melek kimdir? İsrafil aleyhisselamdır. Mezara konulan kişiyi sorguya çeker. Kim çeker? Münker ve nekir melekleri, sorgu melekleri çeker. İlk insanı daha cennet ve cehenneme gitmeden, yani ahiretteki mizan kurulmadan, ilahi adalet terazisi kurulmadan, şu an günümüzde insanlar vefat ediyor ya, cennet ve cehenneme gitmiyorlar daha çünkü kıyamet kopmadı ama ölen insanların ruhu berzah alemine, kabir hayatına gidiyor ve ilk sorgu da kabirde münker ve nekir melekleri tarafından yapılıyor. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Meleklere inanmanın insanın davranışlarına etkisi var mıdır? Açıklayınız. Meleklere inanmak, özellikle de kiramen katibin meleklerini hatırlayalım. Yazıcı melekler de omuzlarımızda bulunuyordu. İnsanın yapıp ettiğini her şeyi kayıt altına alıyorlar. Hangi deftere? Amel defterine. Ve inancımıza göre ahirette amel defteri karşımıza gelecek. İlahi adalet terazisi mizan kurulunca insanların yapıp ettikleri tartılacak, sevap ve günahları ona göre cennet ve cehenneme gidilecek. O zaman kiramen katibin melekleri bizi her an kamera gibi kayıt altına alıyorsa insan davranışlarını güzelleştirmeye çalışır. Allah'ın hoşuna gidecek güzel davranışlar sergiler, ibadet eder, kötü davranışlardan uzaklaşır. Yazalım. Melek inancı bizlere bu dünyada başıboş olmadığımızı, yaptığımız her şeyin kaydedildiğini göstermektedir. Meleklere inanmak bizim Allah'a daha iyi bir kul olmamızı sağlar. Güzel davranışlar sergileriz. 5. Kıyamet, mahşer ve mizan kavramlarını açıklayınız. Kıyamet nedir? Kıyamet, İsrafil Aleyhisselam'ın suru üflemesiyle birinci defa evrende bulunan her şeyin yok olmasıyla ölen tüm insanların yaptıklarının hesabını vermek üzere diriltilecekleri zamana biz ne diyoruz? Kıyamet diyoruz. Mahşer ise yeniden dirilen insanların hesap vermek üzere toplandıkları yere denir. Yani uzun cevap, ölmüş tüm insanların dünyadayken yaptıkları her şeyin hesabını vermek üzere toplanacakları yere denir. Mahşeri haşirle karıştırmayalım. Haşir yeniden dirilen insanların bir araya toplanması, mahşer ise toplandıkları yere denir. Mizan, ahirette insanların günah ve sevaplarının, iyilik ve kötülüklerinin tartılacağı manevi teraziye de biz ne diyoruz? Mizan diyoruz. Sevabı çok gelenler cennete, günahı çok gelenler mizandan sonra cehenneme gidecektir.
6. Aşağıda Hazreti İsa hakkında verilen soruları cevaplayınız. Annesinin adı İffetli olan Hazreti Meryem'dir. Kur'an-ı Kerim'de Meryem suresi de vardır. Hazreti Meryem ve Hazreti İsa'dan bahseder. Nerede doğmuştur? Kudüs'te doğmuştur. Kendisine verilen ilahi kitap hangisidir? İncil'dir. Hangi topluluğa gönderilmiştir? İsrailoğullarına yani Yahudilere gönderilmiştir. Kendisinden sonra öğretilerini kimler insanlara anlatmıştır? Havarileri, öğrencileri insanlara anlatmıştır. 7. ve son sorumuza geçiyoruz. Nas suresinde verilen başlıca mesajlar nelerdir? Açıklayınız. Nas suresi Kur'an-ı Kerim'in son suresidir. 114. suresidir. Felak suresi ile birlikte iki sığınan anlamına gelen Muavvizeteyn koruyucu surelerdir. Peki Nas suresinden çıkaracağımız mesajlar, insanları kandırarak kötü alışkanlıklara sürüklemeye çalışan bazı insanlar vardır ve vesveseci cinler vardır. Cinlerin şerrinden, insanların şerrinden kime sığınıyoruz? İnsanların Rabbine sığınıyoruz. Kötü düşünceler şeytanın vesvesesidir. Kulağa gelen veya kalbe atılan her türlü kötü düşünceden ne yapıyoruz? Allah'a sığınıyoruz. Böylelikle 3. yazılı çalışma örneğinin de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. 1 ve 2. yazılı çalışma örneklerimize de mutlaka bakın. Zamanınız varsa 1. ünite full tekrar konu anlatımını da izleyin. Çünkü tamamen sınava hazır hale gelin ve hedefinize ulaşın. İnşallah 100 alırsınız. Hepinize başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.